Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, şimdi sezonu bitirdim. Aynı görevleri yaparak ee, sezonu açalım dedim. Bitirdim gene gördüğünüz gibi. Yavaştan ee, başlayalım fazla uzatmadan. İlk başta rozet paketini alıyorum. Oo, çok güzel a- şey geldi, alkış geldi. Şuradan beş yüz paramızı alıyorum. O dursun. iki yüz parayı da alalım. İlk başta şu aradaki şeyleri bir alalım. Kutu haricinde. yüz elli, elli kalsın. Bu kal, tamam. Bunu da alalım. <clears throat> Tamamdır. Başka bir şey yok. O zaman şimdi küçük kutulardan gene başlıyoruz. Bu arada eee, şey göstereyim gene. Karakter çıkma olasılığımız böyle. Eee, siz de yazabilirsiniz. Eee, ne kadar savaşçı çıkacak tahmin edebilirsiniz. Bakalım yorumlarda kim doğru bilecek. Ben savaş kutularından başlıyorum her zaman. Ondan sonra büyük ve mega kutu diye gidiyorum. Ya bana göre bence karakter vermez ya. Neyse biz açalım. Verir ama verirse güzel olur. Bakalım verecek mi? Ama bilemiyorum. Sanki bana karakter gelmeyecek gibi geliyor. Yani tahmin ediyorum. Öyle tahmin ediyorum. Sanki gelmeyecek. Kutu çok da. Bakalım artık. Tamam, bu da. Başka nerede var? Burada var. Burada var bir tane de. Şu altmış üçtekini de açalım. Çok güzel. Başka var mı? Yok. O zaman başa dönüp büyük kutuları açmaya başlayalım. kırk geldi. Ana, ne gelecek? Karakter geldi. Gale. Kromatik savaşçı geldi. Güzel. Geldi. Karakter gelmeyecek dedim, geldi. O zaman yirmi dokuz yazdı. Oo, bir karakter daha mı yoksa? Ne geldi? Buzz geldi.
İki tane kromatik. elli bir yazdı. Devam edelim. İki kromatikle gidiyoruz şu anda. İki tane kromatik çıktı. seksen altı yazdı. Bakalım. seksen dört. elli beş yazdı. İki tane karakter kromatik. kırk sekiz. Bir karakter daha. Acaba ne gelecek? Aa, gelmedi. Aksesuar geldi bu sefer. Neyse, sıkıntı yok. elli beş yazdı. Daha bir kutularımız var. altmış altı. altmış üç. kırk iki. Aa, vermedi. Hayret. yetmiş altı. Daha çok var kutumuz arkadaşlar. elli dört yazdı. Vermedi gene. Bakalım kaç yazacak bunda. altmış dört vermeyecek. Bunda kaç yazacak bakalım. otuz yazdı, verebilir belki. Aha, veriyor. Veriyor. Ne geliyor bakalım. Poco'nun aksesuarı geldi. Güzel. Kaç yazdı? altmış üç yazdı. Vermeyecek. Ee, kırk yediye geçelim. Kaç yazdı? kırk sekiz yazdı. Verebilir. Vermedi. kırk dokuza geçelim. elli bir. elli beş yazdı. Gene vermeyecek. elli yedi. elli yedinci kutu. Oha, yüz iki yazdı. Kesin vermez bunda. Evet, vermez. Tabii ki vermez. Kaç yazacak bakalım. yirmi dokuz yazdı. Verebilir. Evet, veriyor. Hop. Frank. Yeni savaşçı, destansı savaşçı Frank. Tank bir karakter geldi. Bayağı iyi ya. Ben karakter çıkmaz zannediyordum. Bayağı iyi karakter verdi. Şimdi altmış altıdakini de açalım. elli yedi yazdı. Başka kalmadı. Bakalım mega kutularımıza geçelim. beş yazdı. Mega kutulardan da vermez diye düşünüyorum artık. beş yazdı.
Bunu geç. beş yazdı gene. Hatta onu geçmeyelim. Bunu kime verelim biliyor musunuz? Bunu nerede? Baz'a verelim. Bir mega kutu daha açalım. beş yazdı. Vermez artık bence karakter. beş yazdı gene. Evet arkadaşlar, karakter vermeyecek. elli bir. Artık karakter vermez. üç tane falan karakter çıktı çünkü. üç tane. altı yazdı. Ne? Ne? Ciddi misin? Bir daha karakter bir, bir daha mı karakter gelecek? Ciddi olamazsın. Karakter gelirse ciddi olamazsın. Aa, Sprout çıktı, gizemli çıktı. Aa, ben çık o bu kadar karakteri beklemiyordum. Aa, yüzü gene baza vereceğim. Baz güzel çünkü. Güzel çar. altmış beştekini açıyorum. beş yazdı. Bundan sonra artık vermez bence. beş yüzü kime vereceğim? beş yüz de Gale'e vereceğim. Bakayım. Aynen Gale'e vereceğim yani. Evet. Ve sonda bir şey çıkmadı. Gördüğünüz gibi. Ee, evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Bir saniye. İlk başta e, şunlara bakalım. Bu çıktı arkadaşlar. Aksesuar bu çıktı. Kaptanın pusu, pusulası çıktı. Ee, başka ne çıkmıştı? Evet, Poco'ya e, koruyucu notalar çıktı. Ondan sonra Frank, Frank, Sprout, Gale ve Buzz çıktı arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi dört tane savaşçı çıktı. Buzz çok güzel. Hemen deneyelim. Ben bayağı bir iyi ya karakter. Bu ba- karakter bayağı bir iyi. Evet, bunları kasmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Beraber kasarız. Hemen. Bayağı iyi ya bu karakter. Sağlam karakter.
Gördüğünüz gibi tamam, bu, bu böyle bir karakterdi. Bas. Ee, Gale Gale'e hemen bakalım. Gale da böyle karakter kısaca. Ee, Sprout yan çarda, e, diğer çarda da var zaten, ondan biliyorsunuz. Öyle atıyor işte. Ultisi de böyle bir alanı kaplıyor işte arkadaşlar. Anda şöyle kapatalım mesela, gördüğünüz gibi. Ve son olarak Frank. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Böyle bir karakter yıkıyor ediyor falan filan işte arkadaşlar, bu kadar. Videoyu izledikten sonra arkadaşlar kanala abone olup videoya like atıp ve yorum bırakmayı unutmayınız arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.